14. sorumuzdayız. İkinci dereceden fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Önce bir rengi düzenleyelim. X bölü fx negatif, x bölü gx pozitif eşitlik sisteminin çözüm kümeleri. Bakın öncelikle f fonksiyonunun kökleri eksi 2 ve 4. Bir de şuradan 0 gelirse bu eşitlik sisteminde benim kullanacağım kök sayılar eksi 2, 0 ve 4. Üsttekinde yine 0 var. Bir de eksi 1 ile 5 var. Çünkü g x eksenini eksi 1 ve 5'te kesmiş. Eksi 1, 0 ve 5. Önce şunu yapıyorum. Şöyle iki farklı tablo oluşturuyorum. Sayılarım neler? Bu sayıları yerleştirelim hemen. Eksi 2 sayı tablosuna, sayı doğrusuna yerleştirilmiş gibi. Eksi 1, 0, 4 ve 5. Şimdi ilk kısım bu birincisi, bu ikincisi. Şu birinci sistem diyeceğim. Bu da ikinci sistem diyeceğim. Eksi 2, 0, 4. Yani eksi 2'den bir çizgi çektim. 0'dan ve 4'ten çektim. Şimdi diğerinde eksi 1 var. Eksi 1'in hizasından çektik. 0'ı devam ettirdim çünkü 0 var. Bir de 5'im var. Şimdi bu kısma bakıyorum. Öncelikle buranın işareti pozitif. Ve 4'ten büyükken f pozitif olduğu için burası artı, burası eksi, burası artı ve burası eksi. Tabii hiçbir sistemde eşitlik olmadığı için şuraları boş bırakacağız arkadaşlar. Alttakinde de aynı şekilde. Şimdi G'ye bakalım. <clears throat> Burası zaten artı. 5'in sağ tarafında G fonksiyonu aşağıda kaldığı için eksi, artı, eksi, artı. İstenilen ne? Yukarıdakinde negatif olsun istenmiş. Yani burası, alttakinde pozitif istenmiş. Yani bizim çözüm kümemiz eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar burası ya da 0'dan 4'e kadar burası. Eşitlik sisteminin çözüm kümelerinden biri 0'dan 4'e kadar olan kısım şıklarda yok ama eksi sonsuzla eksi 2 aralığı C şıkkı şıkkımızda var. O halde cevabımız C'dir.